Burçlara göre yirmi üç yirmi dokuz Ocak iki bin yirmi üç haftalık tarot yorumuyla karşınızdayız. Gördüğüm kadarıyla bu hafta vurgu çoğunlukla yabancılar ve arkadaşlarımızla yürüteceğimiz ilişkiler, sorunlarla nasıl başa çıkacağımız, kişiler arası ilişkiler üzerinde olacak. Bu hafta boyunca patronlar, iş arkadaşları ve yasal konularla da ilgileneceğiz. Merak etmeyin, hepsi de neredeyse iyi. Astrolojik olarak bize yardımcı olan ana tema, beş aylık bir gerilemeden sonra geri dönen Uranüs ve işleri kontrolden çok fazla çıkarmamayı sağlayan sevgi dolu ve koruyucu balık ayı diyebiliriz. Bu geçiş duygularımızı da dengelememize yardımcı olacak. Tarot kartlarına bakıldığında bu videodaki yorumlarımız haftalık dengede öne çıkardığım tek ana kart ekseninde olacak. Sevgili kovalar, bu hafta anlamsızca ve biraz da uçarı şekilde eğlence nedeniyle bütçenizi zorlayacak harcamalar yapabilirsiniz. Bu durum arkadaş ve yakınlarına biraz ters gelebilir. Bu konuyla ilgili birkaç kişi tarafından eleştiri alabilirsin. Başkalarının harcama alışkanlıkların hakkında ne düşündüğünü umursamaman ve tedbirsizce ilerlemen bu haftanın gündemini oluşturacak. Elbette yaşayan sensin. Bu senin hayatın ama harcamalar konusunda biraz tedbirli olmanda fayda var.